Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün PlayStation 4 aldım arkadaşlar. Uncharted 4 oyunla beraber 1 TB'lık şurada yazıyor arkadaşlar. Bunun aynen Limited Edition, bunun kutu açılımını yapacağız.
Limited Edition.
Yanımda Berke var. Berke ile beraber kutunun açılımını yapacağız.
Merhaba.
Evet Berke.
Kutu biraz yırtıldı yani aldığımızda.
Aynen ya.
Ben orayı biraz şey yapmaya çalıştım ama o zaman abi kutuyu direkt yırtalım mı, ne yapalım?
Yırtma ya, direkt aç şöyle.
Şöyle açalım.
Böyle yırt yırt.
Yırt abi, yırt abi ya, yırt.
Aa, kırıldı <laughs> yok. Yırtıldı zaten.
Neyse, alet önemli. Bizim için önemli olan bu. Arkadaşlar ya bunları hangimiz okudu?
Aa.
Ya bunları hangimiz okudu da koyuyorlar? Tamam neyse.
Nereden açacağız?
Ben arkadaşlar PlayStation 4'üm vardı benim.
Şuradan.
Kerem'e yardım etmek için geldim. Dur arkadaşıma.
Bekle dur ben.
Bekle buradan.
Oradan mı kanka?
Ben arkadaşıma yardım etmek için geldim.
Oyunu gösterelim.
Ve açar açmaz içinden özel bir kumanda çıkıyor.
Oo, çok iyi. Özel PlayStation 4 Sony'nin kumandası arkadaşlar.
Evet.
Bakalım.
Peki ya bunları kim okudu? Bunları kim okudu?
Dur kanka şunu şey yapayım da.
Kullanım kılavuzlarını kenara koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, Uncharted 4'te olan özel şeyin serisi kumandası.
Şöyle göstereyim.
Güzelmiş abi.
Bakalım. Oo abi baya güzel.
Çok iyi.
Şu kılıfları var, çıkartayım mı?
Çıkart.
Sonuçta alet Kerem'in yani, Kerem'e aldılar.
Çıkart çıkart. Evet.
Neyse.
PlayStation benim. Ah, Berke bu arada işte bildiği için o tanıtımını falan yapıyor. İyiymiş. Güzelmiş arkadaşlar. Evet, ikinci olarak o kabloların adını falan.
Şimdi kutuyu şöyle bir koyalım. Fiş ya, klasik fiş şeyi. PlayStation 4'ün özel kumandası.
Kulaklığı.
Ya aynen, kulaklığı.
Değil mi? Kumandası değil.
Kumandası dedim, özür dilerim.
HDMI mi?
DualShock'un şeyi, şarj aleti.
Ha.
Bu da HDMI kablosu her zamanki gibi.
Şunda o kulaklık iyiymiş.
Şu kulaklık güzel.
Dur bir bakmam lazım.
Çıkart istersen.
Kulaklık güzel. Mavi bir tane.
Ya o klasik, o özel değil yani.
Yok, güzelmiş abi.
Özel kulaklık değil.
Cihazı ben açayım.
Tamam, cihazı Kerem açsın bir dakika. Şöyle bir çıkartalım.
Cihazı.
Evet, Kerem şimdi cihazı çıkartıyor. Kerem cihazı çıkartıyor. Görünüyor mu şu anda kameradan bilmiyoruz ama. Tamam, kameradan görünüyormuşuz. Kameramanımız bize buradan şey yapıyor. Ah!
Sen alttan çek. Tamam.
Tamam. Kutuyla da işimiz bitti.
Dın, dın, dın. Orada bir şey yoktur değil mi? Arkaya.
Yok yok. Evet.
Şunları bir alsana, kabloları kanka. Evet, asıl cihaza şimdi geçiyoruz.
Şimdi Kerem kurmayı bilmediği için ben kuracağım tabii ki de.
Dın, dın, dın.
Ayak işi. Of.
Of be.
Arkadaşlar efsane.
Uncharted 4 çok iyi abi.
Efsane bir şey.
Efsane bir şey ya.
Abi
Mavi bu arada en sevdiğim renk arkadaşlar, söyleyeyim.
şu anda Kerem'i kıskan var ya, şey tanıtım videolarında falan bunu hep gri olarak gösteriyorlar, sana mavi geldi, şanslı.
Aynen gri olarak gösteriyorlardı. Bir de ben bunu şey zannediyordum arkadaşlar, sticker zannediyordum.
Bak şurasında bir şey yazıyor, bir dakika. Yok, sticker değil abi. Özel yapım.
Güzel böyle. Bu arada ne yazıyor orada?
Bir dakika ben okuyayım.
Okursunuz siz.
SIC Previous Magna. Ya bu herhalde reklam gibi bir şey ya da Uncharted'la ilgili bir şey. Ama biz bunları bilmiyoruz.
Aynen abi, çok güzel.
Oynamadık daha Uncharted 4'ü. Ama oynayacağız. Kerem'e ayrı bir tane Uncharted 4 çıktı. Abi oyun nerede bu arada? Oyun hala kutunun içinde. Evet.
Bir dakika, oyunu ben...
Unuttuk. Tamam.
Evet arkadaşlar, oyun da şöyle.
Oyun. Naughty Dog'un.
Açalım mı abi?
Aç abisi. Tamam.
Şöyle arkadaşlar oyun.
Naughty Dog'un. Ver ben açayım.
Sen aç ya. Ha tamam.
Açılmadı. O bir...
Ben açarım, ben de tırnak var.
Tamam açtım açtım.
Var açtın mı?
Bende de tırnak var oğlum, görmüyor musun?
Hı. Evet.
Tırnaklarımızı kesmedik ya. Biz bunu videoda niye söylüyoruz ki?
Bakalım. <laughs> Acaba oyun içinde korsan mı yoksa?
Korsan. Arkadaşlar hepsi korsan ya bunlar.
Yalnız bu arada Uncharted serisi yeni geldi değil mi?
Serisi.
Yoktu eskiden. Ben normalde Call of Duty'li olanını alacaktım.
Ya, o kötü keş, iyi ki almamışsın.
Sevmedim. Bakalım içine hemen.
Şöyle oyunu hemen aç göster Kerem.
Şöyle arkadaşlar. Güzel bir oyuna benziyor.
Oyun Türkçe.
Sen oynadın mı belki hiç bu oyunu?
Ya bende var. Bende Nathan Drake's Collection'la 4 var. Ben Nathan Drake's Collection'da ikinci oyundayım.
Şöyle.
Üçüncü oyunu da bitirince 4'ü oynayacağım.
Arkadaşlar tanıtalım.
Yani sıra sıra gitmek istiyorum şahsen.
Ne?
Kutu içeriği fazla yok. Bir tane kağıt ve CD'si var.
CD'yi gösterelim.
Klasik.
Arkadaşlar CD'si bu. Güzel abi ya.
Ama güzelmiş ha.
Ben beğendim. Cihaz falan da güzel.
Cihaz efsane abi zaten cihaz. Sonra seni kıskandım biraz. Kardeş olalım mı Kerem?
Vallahi böyle başka video bu kadar olacak galiba.
O güzel. Kerem sana bir şey söyleyeceğim. Video kapanmadan önce Kerem'e bir bomba soru soracağım. Kerem, Uncharted serisi yapalım mı?
Arkadaşlar yapalım mı? Ne dersin Berke?
Yapalım mı? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Yapalım diyorsanız yorumlara yazın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika Kaan. <laughs> Bu arada kameraman Kaan söylemiş olayım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.